Merhaba arkadaşlar. Bugün de markette aldığımız sabunluğumuzun kilidini nasıl açıldığını göstereceğim. Genelde çoğu sabunluklar bu şekil. Biz bunları markette alırken bunu bir türlü, misal şu anda kapalı kilit. Bunu bir türlü ne yapıyoruz? Bakın çeviriyoruz. İşte çeviriyoruz. Böyle bir şekil şey yapıyor. Açamıyoruz yani. Şimdi bunu sürekli çevirdikçe bakın çevirdikçe ne yapıyoruz? Bakın ben çeviriyorum. Hani açmaya çalışıyorum. Ne oluyor? Bakın çevirdikçe kapak yerine çıktı. Bu da ne oluyor? Açmaya çalışırken ya kapağı kırıyoruz ya da şu pompayı kırıyoruz. Bir sıkıntı yaşıyoruz. Nasıl açıldığını yani şunu ben size çok basit. Normalde biz mesela bir şeyi alırken sola açarız, sağa kapatırız. Bu tam tersi oluyor. Burada birinci şurada tutaraktan şu alt kısımdan bunu şöyle çeviriyorum. Hani bakın kapatıyormuş gibi. Bakın açıldı. Gördünüz mü? Böyle açıldı bak. Şunu şöyle de düzeltebilirsin. Böyle ben tam düzelttim. Böyle. Yani böyle şu anda açık. Bunu kapatmak için de gene aynı kapatmak için diyelim bir yere taşımak için bir yere gideceksiniz ya da bir yere götüreceksiniz dökülmemesi için bunu gene şöyle açılıyormuş gibi yani normal sola çevirerekten böyle kilitleniyor. Bak şu an sola çevirdim. Kilitlendi. Sağa çevirdim. Açıldı. Bunlar bu şekilde. Yani biz genelde her şeyi hani sola çevirerek açtığımız için bu tam tersi oluyor. Sola çevirdiğin zaman kendini kilitliyor şöyle. Ama sağa çevirdiğin zaman da açılıyor. Çok basit. Eğer bunu yapamazsak işte dediğim gibi bir sürü sıkıntı yaşıyoruz. Bugünlük bu kadar. Hepinize sağlıklı güzel günler diliyorum. Eğer videolarımı beğendiyseniz videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler.